Geceden devam ediyoruz. Çünkü önceki videoda birinci geceyi geçmiştik. Hadi başlayalım. Baba diğer çocukların gitmesine izin veriyorsun da neden benim gitmeme izin vermiyorsun diyor. O kız. We are committed to creating a unique and fulfilling work experience. One part of that commitment is ensuring that you don't get tired of the voice that you're hearing right now. Using the keypad below, please select a new Bir For mail, it seems that you had some trouble with the keypad. Ama I, ben mail mail I will autocorrect it for you. Thank you for choosing Angsty Teen. Tövbe, tövbe ya. Vallahi tam özürlü ismi koyuyor bize ya. Ama aslında kendisi <laughs> özürlü. 3. Hadi asansör insin artık. Çok sıkıldım. You know, you know the routine. Get up now or whatever. So, funny story. A dead body was found in this vent once. Okay, so not that funny, but it's a story. Okay, let's start with your nightly chores. You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever. Evet arkadaşlar Balora'ya ışık verelim. Balora'nın gölgesi var. Bu eğlenceli, bu eğlenceli olacak diyor. Balora'ya şok vermek. Hadi verelim. Çarpıldı. özürlü sesi çıkartmasın oğlum. Hani özürlünün üstünde bir de konuşuyor. Özürlü bile böyle konuşmaz. Kine gölgesi orada. Güzel diyor. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of us. Bir circus sorun ya? Hiç yok problem. Neyse, biz <gülüyor> <ya> <gülüyor> Hadi koş, koş. Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order. Işık verelim arkadaşlar. Oh circus baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage baby to come out of hiding with a controlled shock. Diyor ki, o, o sirk bebeği ee, bir saklambaç oynamıyoruz diyor. Neyse boş ver diyor, ona şok ver diyor. Aha, şok bozuk. Let's try another controlled shock. There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate baby. Please stand by while I reboot the system. I will be offline momentarily during this process. Various other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen. Commencing system restart. Orada dedi ki e, sistemde bir sorun var dedi. Ben sistemi ben sistemi restartlıyorum dedi. Her yerin kapısı açılıyor. Seni hatırlamıyorum. Sen yenisin. Bu senaryoyu hatırlıyorum. Buraya girmenin düşüncesi nedir diyor. Belki merak, belki heyecan. Belki I that you güven. Hurry, You will be safe there. Just try not to make eye contact. It will be over soon. They will lose interest. Under the desk. Brimkovacja, sanırım. Grapir. Bir şey dedi ama duyamadım. Burada delikler var. Odaya girmenin bir yolunu bulacağım diyor. Bu deliklerin bir anlamı yok sanırım. Vuruyor lan. Ana gözü var. Daha demin Ankara'nın bağlarını çaldı. Bu arada... Açma. Açma hayır. Açma. Açma oğlum açma. Açma açma. Açma. Of ya. Açma oğlum işte ya. Ya açma oğlum açma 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 Baksana açma Oğlum bana bak açma lan Of ya Dedi. When your muy? guide comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually. He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room. If you follow his instructions, you will die. Ballora will not return to her stage anymore. She will catch you. The power will be restored shortly. When you crawl through Valora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement. When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you. Wait and be still. Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically. You will need to restart the power system manually. Please return to the primary control module. Daha demin ki o Circus Baby konuşuyordu. Dedi ki, Balora'nın yerine gidince e, müzik çaldığında dur dedi. Yoksa Jansky yersin dedi. O adam sana diyecek ki dedi e, hiç arkana bakmadan koş diyecek dedi. Eğer öyle yaparsan Jansky yersin dedi. Go back. Motion trigger, circus gallery vent. You will now be required to crawl through the Ballora gallery using the vent to your left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance. Deactivating. Duyuyor mı müzik çalıyor?

Kulağımı hoparlörün yanına koymuştum daha iyi duyayım diye müziği. <laughs> Adam konuşunca korktum. Kulağımı hoparlörden çektim. Aaa önümüzden geçiyor. Döne döne. Geçedi, hazır mısın? yan da yükseldi. hadi girsene kapının önündesin. Hah girdi. You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect. Calm down and go back to sleep. No one is here. Go back to your stage. <laughs> birine bastım. Biz burada bonbonun e sesini çalıştırıyoruz. O da bonbon konuşuyormuş gibi hissediyor fantan Freddy. sahneye geçsene. Çık başarısız. level yeşil oldu ama sahnesinde değil. Ha sahnesine geri döndü. Bir bakayım. Tamam. Tam şurada bak. Açacağım bak. Sonra hemen yükleyeceğim. Arkadaşlar ben geliyorum tamam mı? Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Başarısız. Son Funtime Freddy ya. Oh, oh, well. nope, no <gülüyor> <gülüyor> Bak hemen yerinden gitmiş. yoruyorsun be Tamam bir tane kaldı sanırım

and we'll see you back here tomorrow. Tam Balora'dan yine ya tekrar geri dön dedi ana yere. odamda emekliyor diyor. Ben kardeşim. Ben hiç müzik duymuyorum. Evet, evet. Belki de yanılıyorsundur. Evet, evet. Aslında burada ben yokum. Sıfış completed. Şimdi As the sun sets, so also does another chapter in the saga of love lost between Vlad and his distressed mistress. Can they be reconciled? Can their love rise again? That and more happening now. Clara, the baby is not mine It is Vlad. They had trouble catching him in the nursery today. So what? Lots of kids get hyper and run around and stuff. They had to knock him out of the air with a broom. I have to go. They're going to dock your paychecks. They can't do that. I'm a vampire. I don't eat paychecks. You work the graveyard shift at the fry me taco. Don't lie to me. Oh, the humanity. When will the heart break in? When will the heart break in? Tune in tomorrow to find out. Daddy just once let me go play with her. She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me? Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Bu bu kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bay bay.